Zindan iki Ece Mehmet'im rafta. Baba katilinle babam bir sapsa. Bir de geri adam boynunda yaptı. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altın köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak. Ne ayak dayalarına ne, ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde, düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlı tali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bir kübesi Bahçeye dikti, üç beş karanfil. Müdür bey dert denler, bugün maruzat. Çatık kaş, kümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat? Anlamaz yazsız pulsuz dilekçem. Anlamaz ruhuma geçti dilekçem. Saat beş dedim yırtıcı bir zil. Sayın var, Malta'da hizaya dizil. Tek yekûn içinde yazır ve çizildi. İnsanlar zindende birer kemiyet, urbalarla kemik, mintanlarla et. Somurtuş gibi çak, nara ki tokat, zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yönünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem. Öp beni alnımdan, sen öp Çaycı getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşerim senelik paydan. Zindanda dakika farsızdır aydan. Karıştır çayını zaman dersin. Köpük köpük duman duman Pekeler Peykeler duvara ımalı peykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Gömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar katil duvar yolumu biçtim. Kanla dolu sünger beynimi Sükut kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde mi acep ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhallik emir. Ne gelir elden kader bu emir? Garip pencerecik, küçük daracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Ah Dua, dua eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir çamboğlu. İplik ki incecik örel boşluğu. Ana, zah ana rahmi zahir şu bizim koğuş. Karanlığında nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa dimdik doğrul ve sevin. Mehmet'im sevinin, başta yüksekte de. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsek de. Yarın elbet, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. <laughs>